İnşallah bundan önceki hatalarını hakem kardeşimiz bu maçta tekrarlamaz. Çünkü bundan önceki maçların telafisi vardı. Önümüzde oynayacağımız başka maçlar vardı. O kardeşimizin gençliğine verdik. Tabii VAR'ın yaptığı hataları affetmiyoruz. O çok ayrı. İnşallah o genç kardeşimiz burada maçın seyrini etkileyecek iki taraf için de bir hata yapmaz. Hak eden kazanır. Biz de takibinde 4 gün sonra Kayseri maçımız var. Onun hazırlıklarına başlarız. Valla kimin aklında ne yatıyor bilemem. Ama Trabzon'da biz de bu hakem atamasından rahatsızız. Bize yaptıkları ortada. Ama sonuçta bunları Merkez Hakem Kurulu tespit ediyor ve doğal olarak kulüplere sormuyor. O yüzden hakemleri zaten biz tespit edersek bu işin içinden çıkamayız. Biz hakem, MHK ya da federasyon hangi amaçla, insanların aklında ne var, kafaların arkalarında hangi tilkiler dönüyor, bunu bilemeyiz. Biz sadece bu genç kardeşimizin gördüğünü çalmasını istiyoruz. VAR'ın da 3 kere mi oynatıyor, 5 kere mi oynatıyor, riskli pozisyonlarda kimsenin hakkını yemeden, çünkü telafisi olmayan bir maç, selametle bu işi bitirmesini bekliyoruz.